Evet arkadaşlar. Bugün diyorum, yine bugün videom var. Bu arada neden 49 abone olmuşum? Hepinizi döverim. Bakın. Şimdi demiştim ben zaten takım için böyle mesela topu böyle bir video daha yarın maçımız var. Onun için yapacağız. Mesela biz bazılarımız, Allah elim kameraya gelmiş. Top oynarken sadece topa bakarak oynuyoruz. Tamam mı? Bizim sınıf. O yüzden de ben de bir şey yapmaya karar verdim. Diğerlerinin haberi yok. Ve yapacağım şey, burayı bir edit yapın. <laughs> Tavuk dansı gibi edit yapın. Canım neden istiyor edit yapın lan benim. Sonra da beni etiketleyin bak ya da etiketlemeyin lan. Yorumlar açık olan bir videoma yazın. Ben kanalınıza girip bakarım. Edit yapın beni. <laughs> Tamam mı? Ben bakarım da boş ver. Mesela bakın kağıtları böyle böyle kestim. Rengarenk yapacağım. Zaten karşı takımda olur mu? Hiç bilmiyorum. Böyle kendimize bir kıyafetimize bir yerimize yapıştırıp oynarız. Çünkü topa baktığımız için karşı takıma pas vermeyelim. Böyle şeyler yaptım. Şimdi bakın hatta. Dın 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 dın. Bu odayı çoktandır görmediniz. Çok değişti bu oda. Bakın. Artık bu tarafta Poyraz uyuyor ve bakın. Burada yastık böyle tutuluyor. Orada da ben uyuyorum. Oraya da şu yastığı koyuyoruz. Hemen ben bu yerimi boyamaya geçeyim. İnşallah şans getirir ve 3'ü yeneriz. İlk bu ikisini kırmızı yapalım. Bu zaten bir yerimizi diğer takım yapmaz. İlk iki tane kırmızı. İsteyen erkeklere yapacağım. İsteyenleri takarız. İstemeyenleri takmaz. İnşallah kabul ederler takmayı oynayan kişiler. Çünkü takmaları da gerekiyor. Ama öğretmen hayır demez inşallah ya, ona korkuyorum. Şimdi korkmaya başladım. Çünkü yeni aklıma geldi. Kızmaz bence ya. Zaten kaybetmememiz için kopya hile değil bu. Değil mi? Hile sayılmaz ya. Sayılırsa yorumlara yazın. Yorumlar açık olursa. Zaten ben açıp kapatmıyorum. Kırmızılar bitti. 10 tane yapmayı düşünüyorum. Zaten 10 erkek falan dur.
Top oynamayanları da sayıyorum. Poyraz bekle. Ya gitti kafam Poyraz yüzünden ne? Ne? Babasının şey ismi Pasenga'ymış. <laughs>
Pasengel işte.
Tamam boşver. Şu anda onlar bitti de erkekler galiba eskiden saymıştım. Öyle çıkmıştı. Ne boyasıydı bu? Mum boya. Doğru lan. Adını bile unuttum. Şimdi hangisi olsa turuncu da bu takım oluyor. Bakın şu takım turuncu. 2 4 oluyor bunlarla. 2 4 6 8 10 10. Bunlarla da işte kırmızıyla bir renge fazlalık yaparım. Ya da onları da sırayla renge yaparım. Renge yaparım. Tövbe tövbe. Renge boyarım. Bu arada saat 12. Anam öğrenmesin. Öğrenirse hadi uyuyun diyecek. Zaten hep 12'de uyuduğumuz, 1'de 2'de uyuduğumuz için. Şimdi yarın bir de maç var saat 5'te. Bir de 5. ders. Bu arada sabah 5. Erken uyanıp gitmeyeceğiz yani. Saat 11 12 sonrası yani. Şu anda bunlar da böyle bitti. Böyle ortaokullar çıkar ya ondan sonra. Şu an bunlar da bitti. Sırada kimler var? Sarı olmak isteyen parmağı kaldırsın. Dur. O peti peti karamela sepeti karasi. Tövbe tövbe burnuma giriyor da. Beletmen lan benim burnuma kimse ellemez. Bakın eliyorum. Oğlum hayır. Tövbe. Aa böyle bir source çeksem iyi olur. Böyle var mı lan bana yan bakan diyeceğim. Böyle Kemal Sunal gibi böyle oradan adam. Var ben. Aynı bak böyle bakın. <laughs> Çok iyi olur. Danone sürpriz.
Ama sarı hiç belli değil. Biraz daha başka bir renkle geçerim. Turuncu falan da. Mesela ışıkta belli olmuyor ya. Biraz daha bastırmam gerekiyor. İnşallah 5. Ama 5. ders bütün sınıflar beden yapıyor ya. Ama yok, öğretmenler kızar yok. Maç olduğu için bütün öğretmenler izin verir. Bizim okulda hep çıkıyorlar. 5. ders bütün okul bedeni bildiğiniz ya. Her sınıfın da bedeni 5. ders. Hiçbir şey anlamıyorum abi ya. Niyeyse öğretmenler çocukları 5. ders bırakıyorlar. Bir ders de o ders yani. Öğretmenler odasında dedikoduya giriyor. Şimdi sarı da bitti. Yeşile geçtik. Koyu yeşil mi açık yeşil mi? Bu arada böyle oldu. Gösterdim mi lan? Böyle. İnşallah video açık ya. Korkuyorum. Korkuyorum bunlar. Tabii konuşmayı anlatmam. Şu ikisi de şurada olsun. Bütün renkleri yapmak için hepsini koyuyorum. Şimdi sarıyı koyup yeşili alıyoruz. Var mı lan bana yan bakan? Var ben. Tövbe gözüme girme. Tamam sen ol. Olma tamam gözüme girdim bu olacak. Çok ben istiyorum. İnşallah karşı takım yapmaz ya. Emoji emoji oluruz yoksa. <laughs> Emoji emoji. Emoji emoji ne lan? Sen burada dur. Oğlum ben niye kedi çevirdim anlamadım ya. Elim boyanmıyor değil mi? Elime ikide bir böyle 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 çarpıyor. Tövbe tövbe. Böyle böyle mi ya? Tövbe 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 tövbe. Bu arada ben saçmalamaya iyice başladım. Ben boyayayım geleyim ama yeşili sizle boyamak istediğim için yeşilden sonra da diğerlerini kendim boyarım. Ama kalemi yanlış tutuyorum. Bitti. Bu da bitti. Hemen şöyle. Ben 2 dakika geliyorum.
Poyraz kapa şu videoyu. Arkadaşlar son bunu boyuyorum maviye. Dur hayır, koca maviydi ya diğerleri de. Bu arada mavi ile kırmızıyı fazladan yaptım. Çünkü pembeyle mor da yapıyorum ya. Erkekler istemez. O yüzden de maviyle kırmızı da fazladan yaptım. İstemeyenler bari bunları alsın. Ve maviyi de böyle Allah. Hoppa. Şöyle koyayım. Şimdi çok güzel bir görüntü oldu. Ama güzel de değil üst tarafı da. Düzelttim. Biraz. Mala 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 mercane freklom. Biraz yapma şu hareketi ya. Bakın nasıl. Rengarenk. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle buramıza, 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 her yerimize olur. Bir yerimize bunları yapıştıracağız. Ben bunu yapıştıracağım. Kulağıma koydum. Bunu yapıştırırım. Bunu da kırmızı yani. Böyle diye böyle yapıştırırım. Böyle ayağımın alt tövbe tövbe anlamaz. Şöyle falan yapıştırırım. Bu arada bant alacağız. Öyle yapıştıracağım. Oğlum ben bunu nasıl yapıştıracağım? Video açık mı? Ya video açık mı ya? Allah Allah. Köpekleri değiştiriyorum. Şu an benim aklımdan neler geçiyor anlayamazsınız. Ben bunları nasıl okula götüreceğim? Çantamı mı, beslenmemi mi, kalemliğimi mi? Hiç anlamıyorum. Şimdi kaç tane ona bakmam gerekiyor.
1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19. Çok fazla. 20 yapayım mı? Yaparız. Yaptık 20. Bu ve bu sayesinde 20 oldu. 21 yapacağım. Ve 21. 22 yapacağım. 22. 23 yapacağım. Hangisiyle? Hiçbiriyle. Çünkü yapamayacağım. 22 tane. Şimdi şunları ama çok gereksiz bir şey yaptım şu anda ya. Bakın şöyle. Bunları başka bir şey için sonra kullansam daha iyi olabilirdi de. Ben bunları bence kalemliğim yok. Kalemliğimi koyayım. Şöyle. Kullandığım kalemleri en üstte koysam. Şöyle. Tamam. Bu sırada kalemlik dedim. Bu arada hafta sonu Efe'nin bölümleri ya da Ahtapot'un bölümleri gelebilir. Hoşçakalın. Bye.